Sanatçı menajerleri yetenek yönetimi ve marka yönetimi olarak işlerini ikiye ayırırlarsa bambaşka gerçeklerle, bambaşka şablonlarla çalışırlar. Ben ve birçok arkadaşım marka yönetimi yapıyoruz. Yetenek yönetimi ülkemiz için çok daha erken, daha yeni başlarda olan bir alan. Ama özellikle de bu alanda yetenekler keşfetmeye ve onları var etmeye çalışıyoruz. Her ikisinin dinamikleri farklı. Bir sanatçıyı tanıtmak istediğinizde markayı sunmak olarak bakıyorum. Ya bir yeni yeteneği sunuyorsunuzdur ya da var olan bir markayı yeni bir projesiyle, bu albüm olabilir, etkinlik olabilir, bir reklam kampanyası olabilir, bir sosyal sorumluluk projesi olabilir. O markayı sunuyor olursunuz. Tanıtımlarda ama ne yapıyor olursak olalım, tanıtımlarda en temel, en dikkat edilmesi gereken özelliğin marka konumu ve algısını doğru yapmak ve piyasadaki pozisyonunu doğru belirlemek olduğuna inanıyorum. Ürününüzü sunarken eğer siz mainstream bir iş yapıyorsanız bunu gidip mainstream olmayan RAI, World Ethnic Music gibi kanallarda tanıtmaya ve pazarlamaya çalışırsanız bir başarı öyküsü yakalayamazsınız. Elinizdekinin ne olduğunu, ne tür bir marka yarattığınızı ya da var olan markanın nasıl bir proje create ettiğini doğru algılayıp anladıktan sonra, pazardaki pozisyonunu, doğru yerini gördükten, statüsünü belirledikten sonra onu sunmaktan ibarettir tanıtım bana göre. Sunma yöntemleri kullanmaktan, araçlar kullanmaktan ibarettir tanıtım. Bu araçlar sosyal medya olabilir, hakikaten PR şirketleri olabilir, hem basın ilişkileri hem halkla ilişkiler firmaları olabilir, televizyon üzerine bir yapım olabilir. Şu an aklıma gelmeyen birçok araç var, tanıtım aracı. Etkinliklerin ta kendileri olabilir, etkinlikler üzerinden bir tanıtım kampanyası yürütülüyor olabilir. Her neyse, dikkat edilmesi gereken hem yetenek yönetiminde hem marka yönetiminde elinizdeki ürünün ve sanatçının nerede konumlandığını doğru bulacaksınız. O konumun ihtiyacı olan araçlara sahip olacaksınız. Tanıtımdaki başarının sırrı budur.